EA Sports. It's in the game.
Və öylədir. Açığı biraz tez oldu.
Ordu'ya geldiğimizde birkaç kişiye burada
Tez elədim.
Bu adam elindeki labubu oyuncağını göstererek kızın gözünde kahraman olmaya çalışıyordu.
Neyse, devam eləyək. Ligdə ödülüm var idi. Bu ne var? 74. Esas o da hanı sana kalın. Saxla saxla dedir. Takısa bastım getdi ondan ona bu Judik verdi. Ben de 107 Ender Fernandez verdi. Bunu dəyişdirmək istəyirəm. Və sizdən gizli göstərib hesabım. Hadi bakalım lan. 108 108 108 109 109 108 108 108 109 107. Ya bu, bir de bunu değiştireceğiz. Bu ikisi. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince. Icardi asıllar yaşam. İşte Icardi var ya koysun TNT takım. Icardi gösterdik. Galatasaray. Osimhen kartı geldi Icardi'nin önce. Ya Icardi'nin kartı. Zor satılır zaten. 46 milyon değil mi? Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Oha oha 564 nedir? Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince yandı yüreğim. Yok sayende yok şikayet geldin sarayım açtım ayım. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim.
Yəni mənim atlarım lazımdır desəm. Yəni 1000 şey gəldi. Ödülləri də getdim. 4 dənəsi də topladım. Yəni oynayıb eləmədim. Pulla olsun oldum. 1000 şey var ya ondan. Getdi mənə pişirmə verdi. Bəli, 108 saat getdi. Bu da onu sevdim. Neyse ama lazım. İşte o kadar bu İlyas'la şeyle oynadım. İlyas 110 geri oldu. Çünkü da yani bana 500 bunu saysaq. Burada doğru saysaq 500, 400, 900 lazımdır. Mən də 700 lazımdır. Neyse bunları oynamaya başlayaq. 4 dəqiqə başlayacaq getdi ki. Mən buradan nə çıxsa, Buffon çıxsa yaxşı sevinərəm, Messi çıxsa sevinərəm, Ronaldo çıxsa sevinərəm. Icardi.
Bugün Bad Parenting oynuyoruz. Bu oyunu çoğunuz zaten biliyorsunuzdur ama bu sefer ben VR'da oynuyorum çünkü oyunu VR'a çıkarmışlar. Abi Allah'ım ne kadar çirkin ve tipsizim. Hikaye 1. Kapıya bir şeyler oluyor. Kapıya bir şeyler oluyor. Her ne olacaksa olsun artık. Sanırım şu an arkamı dönmem gerekiyor. Ya da dönmem gerekmiyor mu? Biri geliyor. Merhaba. Ah! Anne hoş geldin. Anne boynunda bazı problemler falan mı var? Aha! Anne eve yine geç geldin. Hadi ama işimle meşguldüm oğlum. Bana biraz anlayış gösterir misin? Kusura bakma anne. Ama bugün benim doğum günüm. Abi dur bu benim. Ama bugün benim doğum günüm anne. Bir şey almadın mı? Aa tabii ki. Bunu biliyorum oğlum. O zaman hediyem nerede anne? Ay Allah.
Şey diyen... Daha önce hiç Bay Kızıl Surat'ı duydun mu? Bay Kızıl Surat uslu çocuklar doğum günlerinde uykuya daldıklarında gizlice onlara hediyeler bırakırmış. Anne yeme beni bak. Bay Kızıl Surat her kimse ağzımıza tükürecek, ailemiz kalmayacak biliyorum bak. Beni kandıramazsın. Tabii oğlum. Eğer hediyeni almak istiyorsan dost doğruca yatağa gitmen gerek. Hemen yatağa gidiyor. Anne beni kandırıyorsun bence sen ama ben gideyim tamam yatağa. Hadi görüşürüz. Ananı. Yine çocuğu kandırıyorsun. Baba, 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 baba. Annem kandırıyor değil mi beni? Ben biliyordum zaten. Bu eve kaçıncı geç gelişin? Oo. Annem ve babam kavga edecek. Ben de kötü etkileneceğim çocuk olarak. Çalışıyordum ve vardiyam geç bitti. Saçmalama. Hala benim bir aptal olduğumu düşünüyorsun, değil mi? Ananı avradını, ne oluyor baba, ne yapıyorsun? Hey küçük pislik, odana dön. Baba niye öyle diyorsun baba? Orada dikilip yetişkin muhabbetlerine olan çocukları oluyor. Ben psikopat herhalde yataklarda yat. Işık kapandı, kapı kapandı arkamdan. Oğlum ışığı nereden açıyoruz? Ne figürler görüyorum. Önünde göreceğim, gelirse bir şey gelmesin bir şey. Nerede? Ana! Bay Kızıl Surat. Merhaba, ben de sana el sallıyorum. Ah, merhaba. Ha, oyuncak getiriyorsun. Teşekkür ederim. Işıklar gelse mi artık? Ha, kafa sallıyorum bir de. Beni duyuyor musun lan yoksa? Oha! Ne oluyor oğlum? Odanın içinde geziyor. Ben şu kapıdan kaçayım direkt. Bay Kızıl Surat neredesin? Bay Kızıl Surat lütfen suratıma bakma. Ah. Oh be, uyandık şükürler olsun. Oh be, niye burada tuvalet kağıdı var oğlum? Bay Kızıl Surat ne getirdin ya? Ne getirdin sana bana? Başka kime kara hediye? Yoksa bu Bay Kızıl Surat'tan bir hediye mi? Vallahi öyle galiba. Allah, bu ben miyim lan? Alo! Ne haber, ben Ron. Oyuncak konuştu. Tabii ki. Çünkü ben sihirle yaratırım. Bu arada bunları böyle dublajlayayım mı? Yoksa cringe mi oluyor? Bilmiyorum yani. Sonuçta altyazı okuyorum ya. Tabii çünkü ben sihirle yaratıldım demek yerine herhalde bu karakter nasıl konuşacağını hayal edersem öyle söylüyorum. Yani bence güzel oluyor da siz bilirsiniz tabii. Adım ve görünüşüm bile benimle aynı. Benim adım da Ron. Oğlum voodoo bebeği mi yaptınız lan, bu ne? Aynen öyle. Ustam beni sana özel yarattı. Ama boynum biraz gevşek gibi. Oğlum benim boynum kırılmasın sonra ileride bak. Bu bir foreshadowing mi? Foreshadowing'in ne olduğunu bilenler yoruma yazsınlar. Sorun değil. Ustam bazen hatalar yapar. Hatta bu diğer oyuncak bebeklere kıyasla küçük bile. Artık asıl önemli olan şey senin en yakın arkadaşın olacak olan. Tamam Ron kardeşim. Zaten annemle babam da benimle ilgilenmiyor, oynamıyor. Sen de takılırsın.
7000 puan var.
Ustam oyuncaklarımı gardırobuna sakladım. Onları bana getirir misin? Nerede? Benim gardırobumda mı? İnşallah bir şey olmaz. Sen oturacak mı buraya? Otur istiyorsan. Benim kafam yok oğlum. Görüyorsunuz mu? Kafam yok. Bu da mı yoksa ileride olacaklara dair bir şey? Dolap da açılmıyor. Dolap ne kadar sallanıyor. Gardırop sıkışmış. Tekrar dener misin? Tekrar deneyeyim kardeşim. <laughs>
Ananı.
Elimden geleni yaptım ama açamıyorum kardeş. Başka bir şey yapmak ister misin? Acıktım. Ben oyuncak bebeksin oğlum, nasıl yemek yiyebiliyor musun sen? Hayır, yemeği yiyecek olan sensin. Ama ben de yediğin her şeyi hissedebiliyor olacağım. Okey abi anladım. Sen gerçekten voodoo bebeği. Anne neredesiniz? Odalarına bakayım bir. Anne! Odada değiller. Neyse gidelim yemeğimizi yiyelim oğlum. Valla dolapta bir şey vardır inşallah ya, bakalım. Açıl susam açıl, var mı bir şey? Valla inşallah bir şey açılsana. Bu kağıdı gecenin saat 1'inde okuyorsun değil mi uykucu? En sevdiğin yemeği hazırladım ve buzdolabına koydum. Bu yüzden yemeden önce ısıtmayı unutma. Ayrıca son zamanlarda yemek yemeyi ihmal ettiğini fark ettim. Biliyorsun ki evde pek vakit geçiremiyorum. Bu yüzden lütfen kendine dikkat et ve beni endişelendirme. Bir şey daha. Yemek yedikten sonra ilaçlarını almayı unut. Tamam anne, oldu. İlaçlarımı alayım da annemin kızları gitsin değil mi? Oyuncak kardeş sen şurada oturuver. Tamam mı? Oğlum çok korkutucu ya. Ulan bu benim oyuncak şey. Yemeği nasıl alacağım? Alamıyorum yemeği. Aldık mı yoksa masada mı yemek? Göremiyorum da ben çok uzun. Aa elimdeymiş. Asla tükenmemesini sağlayacağım.
Ne?
Yemeği her bitirdiğinde yemek eski haline geri dönecek. Vay anasını, öyle miymiş?
Kedi ne oynuyor?
Aa yiyorum ama göremiyorum ki.
Kedi şerefsiz.
<coughs> Boyum o kadar yüksek göremiyorum. Ama geri geldi yemek, gördüm bak. Vay müthiş. Harbiden müthiş yani, helal olsun. Oo cin güçleri. Vay canına, bir şeyler hareket ettirebiliyorsun ha. Oha uçuyor. Beni de uçursana böyle, gösteri yaparız. Taksim'de para kazanırız. Oha içiyor mu onu, ben mi içtim? Ne oğlum o içtirdiğin bana? Daha fazla içmeseydim babam. <laughs> Oğlum. O neydi? Bilmiyorum. Sen tahmin et. Eyvah şişe. Lan eyvah şişe, evet babam bir ağzıma sıçacak babam. İnşallah babam uyanmamıştır. Baban mı? Onun hakkında endişelenme. Ustam babanı uzak bir yere götürdü. Nereye götürdü babam ustam? Ya satarım ben satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Babam nerede? Baba! Hı, babam nerede? Baba iyi mi oldu aslında ya? Annemi de dövüyordu zaten. Baba neredesin? Oğlum sen buraya nasıl geldin? Babam nerede? Dediğim gibi ustam babanı uzak bir yere götürdü. Çünkü baban kötü biri. Sana sürekli vuruyor ve bağırıyor. Böyle ebeveynler senin gibi çocukları korumak için ustam tarafından uzağa götürürler. Ama bilemedim moruk, senin ustan da çok böyle cana yakın birine benzemiyor. Kırmızı suratlı, gudubet bir herife benziyor açıkçası. Ama bu kadar çok fazla, babam bunu hak etti. Bence hak ediyor bu arada da. O kötü biri. Hayır değil. Lütfen babanın gitmesine izin verin. Yalvarıyorum. Tamam ama bu ustamın hoşuna gitmeyecek. Babanın tutulduğu yer buradan çok uzakta. Geç olmadan onu kurtarmak için kısa yolu kullanman gerekecek. Bana yolu göster kardeşim. Babamı alacağım geleceğim. Kısa yol senin gardırobunun içinde. Vallahi ben gardırobumun içinde öyle bir şeyler olduğunu hatırlamıyorum ama gidelim bakalım. Tak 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 tak. Annem nerede acaba ya?
Gardırop, gardırop. Sen ne ara geldin oğlum buraya? Açıl susam açıl. Bak gene açılmıyor ha bu gardırop. Hala açamıyor musun? Tam bir hayal kırıklığı. Sanırım ebeveynlerinin gardırobunu Oha, orada da mı geçit var? İyi tamam, gidelim hadi. Açıl susam açıl. Abi bana yalan söylüyorsunuz. Babam gelecek bana vuracak değil mi? Açıl açıl açıl. Babacığım. Bilmelisin ki bu gardıroplar portal işlevi görüyor. Seni istediğin yere götürebilir. Babanın tutulduğu yer dahil.
Yok ya.
Bir dene bakalım. İyi. Deniyorum. Açıl susam açıl. Abi hiçbir
Bugün Minecraft'ta canlar Mimic Dweller'ı avlamaya çalışacağız. Mimic Dweller biliyorsunuz Herobrine'in benzeri bir tipe sahip bir yaratık.
Dostlar, bir ara təzə gəç başlamışam.
Haberiniz olsun.
15
İnşallah. Yeriz bakalım. Şimdi Hüseyin ben ufaktan ufaktan başlıyorum.
Eylül ya da 25 Eylül'e gələcək.
Ben ağaç falan toplayayım. Ya da malzeme toplayayım artık.
Eylül deyəndə nə demək çalışır?
Bu arada fizik modu yine var, haberin olsun.
Bana ne?
Allah Allah. Ben hemen canlar
Abi koymayın kardeşim şu fizik modunu ya.
fizik modu candır ya, eğlenceli oluyor. Evet. Sadece az önce saman balyası kırdım. Adamın artık evi yok.
Yazık. Niye böyle bir şey yaptın ben? Adamın evi yok.
Oğlum vallahi sadece saman balyası kırdım biliyor musun?
Robot gəl, bax. Öpdüm. Nə olarsan o. Mənə keçərsən.
Hiç üzülmüyorum vallahi. Saman balyalarını toplayalım ya. Yemeksiz sıkıntı oluyor. Ben de cana şuradakini toplayayım. Hop tamamdır. Şimdi odun var bende biraz idare eder. 8 tane direkt taşım var bu arada. Direkt fırın yap. Aa demir. Yeah. Hüseyin az önce buldu demir. Hiçbir şey yok. Adam ne yaptın sen ya?
Hiçbir şey yok ya.
Bomboş oğlum.
Yok ya.
Bomboş ya. <laughs> Yani 6 tane elma 3 tane altın. Allah Allah. Hüseyin sen bize kalacak yer ayarla. Ben de klasik canlar biliyorsunuz ben hep madenin taraftayım. Ben de madene iniyorum.
Artırdım bir.
Ben ne yapayım?
Ev ayarla ev.
Tabii ayarlarız hemen paşam.
Hani içine 2 tane yatağı olsun mümkünse.
Sana.
Şimdi canlar ben hemen madene ineceğim.
Abi koyunu nereden buldun? Bana taş
Adam modunu söktü götürüyor.
Hadi görüşürüz. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Tabii biraz ağaçlar falan yıkılıyor etrafta. Oo. Eskiden bu kadar fazla yıkılmıyordu. Şu an çok fazla yıkılıyor oyunda canlar. O dikkatimi çekti. Şimdi bakalım ha bak direkt buradan mağaraya iniş sağlayabilirim. Bakayım. Çok da güzel bir mağara değil buraya. Burada drone'un hiç anlamı olmaz. Meşale var mı? At. Keşke ata binseymişim bu arada. Keşke ata binseydim yani.
Neyse dostlar, bir videonun da sonuna geldik.
Ha belki burada iş yapabiliriz bak.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu kısma bir git. Aa terk edilmiş portal.
Görüşürüz.